Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba diyorum. Bizi ilk defa izleyenler için biz baba oğul beraber videolar çekiyoruz arkadaşlar. Bıldırcın besliyoruz, üretimini yapıyoruz, kuluçka makinelerini kıyaslıyoruz, fiyatlarına bakıyoruz, kafesleri inceliyoruz. Sizler de dilerseniz bizim kanalımıza abone olup bizlere yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda hobicilere katkı sağlamak için onlara ufak hediyeler, çekilişler düzenliyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım bize destek olursunuz. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün mavi pullu bıldırcınla alakalı bilgiler vereceğiz. Bu bıldırcın türüne bıldırcınlar arasında en pahalı bıldırcın olarak söylentiler var. Bakalım öyle mi? Bizler de araştıracağız. Bence en pahalı bıldırcın size günlük yumurtasını yapan bıldırcındır. Sizin için en değerli olan bıldırcındır. Arkadaşlar normal bıldırcınlara göre boyutu biraz daha büyük olan mavi pullu bıldırcının e, Türkiye'deki değeri nasıl, besleniyor mu, bakılıyor mu? Bunlara bakacağız. Talep var mıdır? Görsel olarak baktığımızda daha çok e, boyu keklik tarzı, e, diğer bizim bıldırcın türleri gibi, yerli bıldırcın türleri gibi küçük bir bıldırcın değil arkadaşlar. Ortalama yüz seksen gram geliyormuş bu yakışıklı kuşumuz. Ortalama kuşun boyu da yirmi beş ile otuz santim arasındaymış. Yani bir karıştan birazcık daha büyük. Dişi ve erkekler birbirlerine çok benzedikleri için ayırt etmek için beş altı ay bekleyip boğaz kısmındaki sarı ve kahverengi çizgilerle ayırt ediliyormuş. Eğer ki mavi pullu bıldırcınınız varsa beş altı ay bekledikten sonra çene altındaki boyun kısmında oluşan sarı ve kahverengi çizgilerden dişiye gri çizgi, erkekte sarı çizgi olarak ayrım yapılıyormuş. Biz bunun kolay yolunu biliyoruz. Arkasını çevirdiğimizde popo kısmından gelen sperm, spermden de öğrenebiliriz. Gerçi bilmiyorum bunlar da işe yarayabilir mi? Kafes ortamına uygundur diyor. Arkadaşlar biz hiç beslemedik, bilmiyorum. Ama diyor kafes ortamında kuş, kuşlar için kum olursa daha yararlı olur diyor. Ben bu bilgileri internetten İngilizcesini Türkçe'ye çevirerek sizlere aktarıyorum. Türkçe kaynaklarda mavi pullu bıldırcınla alakalı çok bir bilgi yok ne yazık ki. Arkadaşlar bu hayvanın fiyatları da pahalı. E, şöyle söyleyeyim, ortalama çiftine altı yüz lira, yani tanesine üç yüz lira, üç yüz elli lira isteyen arkadaşlar var. Ee, biraz araştırma yaptım, ben de fiyatlarına baktım. Ee, yumurta fiyatları da ortalama yirmi lirayla yirmi beş lira arasında değişiyor. Ee, güzel fiyatlar. <laughs> Adamın aklına yirmi beş lira bir tane yumurtadan deyince mantıklı geliyor. Ee, ama Türkiye'de çok yaygın olan bir bıldırcın değil arkadaşlar.
Yani ben her gün yumurtlayan kuşu, yetişkin kuşu, kırk beş günlük kuşu on beş liraya satarken adamın bir tane yumurt bir tane yumurtası, bu mavi pullu bıldırcın bir tanesi benim kuşumu alıyor arkadaşlar. O kadar iki tane kuşumu alıyor neredeyse adamın bir tane yumurtası. Fiyatları desek bir tanesi yirmi tane bıldırcın fiyatına eşdeğer. Ama Türkiye'de şu an e, bu bıldırcın türünden çok yok arkadaşlar. Belki talep olmadığı için çok yok veya fiyatları çok pahalı olduğu için, e, çok cüzi rakamlar olduğu için insanlar e, bunu tavsiye etmiyorlar veya e, bu tarz e, soyu e, nesli az olan kuşların diğer ülkelere gönderilmesi yasak arkadaşlar. E, bu tarz kuşlar el altından e, gelmektedir. Bunun da bilgisini vereyim ben sizlere. Belki üretme konusunda da zorluk çekmiş olabilir ülkeler. Fiyatları böyle. Fiyatları dudak uçurtuyor bu hayvanın. E, görseline gelirsek bayağı tatlı, güzel bir hayvancağız. Acaba ötüşü, sesi nasıl, e, insanlara karşı olan tutumu nasıl? Hani böyle yakın mı yoksa çok mu yabani? E, bu tarz kuşlar keklik e, türüne benzetiyorum arkadaşlar ben bunları. Normal yerli bıldırcına göre çünkü büyük bunlar, keklik türü gibi düşünün. Örnek veriyorum, keklikler çok yabani oluyor. E, yani kendini kafesten kafese vuruyor. Acaba bu da öyle mi? Yoksa Çin bıldırcını gibi uysal mı? İnsan elinden yem yiyor mu? İnsanı görse bile ötmeye devam ediyor mu? Çiftleşiyor mu? Onları merak ettim. Hani kümesimde böyle güzel, renkli bir kuşun olmasını tabii ki de isterim. Ee, İnşallah İstanbul'a gittiğimizde de e, bu tarz farklı ırkları, e, insanların Türkiye'ye gelmemiş e, birkaç farklı ırkın teminini yapıp bunlarla alakalı da bilgi videoları çekmek istiyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, farklı cinsleri besleyip, insanların elinde olmayan cinsleri besleyip e, bunun yumurta satışından para kazanabilir miyiz acaba? Veya e, bakılması açısından, hobi açısından diğer bıldırcınlara nazaran daha mı iyi, daha mı kötü? Bunları da kıyaslayabiliriz. İstanbul'a gittiğimizde projeler, planlar büyümeye devam ediyor. Umarım e, sizler de bizlere destek olup kısa zamanda çok güzel yerlere e, geliriz. Arkadaşlar şu anki ilerlemeye bakarsak harika bir ilerleme var. Ben öyle söyleyeyim. E, ben iki aydır köydeyim. Geldiğimde üç bin abonem vardı. Şu an beş bin iki yüz aboneye yakın abonemiz var.
Ki biz kuş kanalı olmamıza rağmen son iki ayda kuş paylaşamaz olduk. Bulunduğumuz yerde kırsal bıldırcın besleyen yok. Hani biz de yola gideceğimiz için veya korona olduğu için çok seyahat edemiyoruz. Biz de alamadık. Ama buna rağmen eksik olmayın. Çok güzel yorumlarınız, çok güzel bizlere destek mesajlarınızı alıyorum ben. İstanbul'a gittiğimizde hani bir şeyler daha farklı olacak. Bunları da size yansıtmak istiyorum. Örnek veriyorum, bana diyorlar ki çatıda diyorlar bu işi nasıl, bu işi nasıl yapabiliyorsunuz? Arkadaşlar ben çatıda beş yüz tane kuşu nasıl bakarım, nasıl beslerim? Ee, öyle güzel beslerim ki, öyle güzel bakarım ki bunlarla alakalı çok güzel videolar çekeceğim. Hani hiç merak etmeyin, insan yeter ki yapmak istesin, devamı geliyor. Konumuz da mavi pullu bıldırcındı. Nereden nereye geçti? Arkadaşlar cins bu. E, beslenir mi? Tabii ki de beslenebilir. Tabii ki de farklılık her zaman iyidir. Umarım bir gün elimize geçer, besler. Besledikten sonraki bilgi yorumlarımızı da yaparız. E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin diyerek hepinize iyi günler diliyorum.